Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Bugün çok merak edilen üniversiteye e-kayıt nasıl yapılır, e-kayıtta nelere ihtiyaç var, bunların hepsini sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Ancak videoyu izleyen arkadaşlarımın kanala abone olması ve beğenmelerini özellikle rica ediyorum. Hem tercih döneminde hem bundan sonra üniversite tanıtımları ve üniversitedeki derslerle ilgili de bilgilendirici videoları Yaşar Hoca Mathman kanalında bulabileceksiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk olarak üniversitelere yerleştik ve tercih sonuçlarımız açıklandı arkadaşlar. Burada 22 Ağustos'u beklememiz gerekiyor. 22 Ağustos'ta 26 Ağustos arasında yüz yüze kayıt yapılacak arkadaşlar. 2022 yılı için ÖSYM'nin açıkladığı tarih ve takvimlendirme bu şekilde yüz yüze kayıt yapılabilecek. Ancak 22 ile 24 Ağustos arasında üniversitelere e-kayıt yaptırılabilecek. Tekrar ediyorum, 22 ile 24 Ağustos arasında e-kayıt yaptırılabilecek sevgili arkadaşlar. Bu oldukça kritik. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. E-kayıt gerçekten önceki yıllara göre çok büyük bir kolaylık getiriyor. Çünkü o üniversitenin bulunduğu şehre gitmenize gerek kalmadan bulunduğunuz yerden birkaç tıklamayla kaydınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki e-kayıtı kimler yaptırabilir ve nasıl yaptırmanız gerektiğine dair de sorularınızı cevaplayayım arkadaşlar. İlk olarak e-kayıtı üniversitesinin belli bölümünden e-kayıt yaptırabilme imkanı olanlar yaptırabilirler arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Zaten çoğu bölümde e-kayıt imkanı mevcut. Sadece bazı bölümler belki bir sağlık raporu istiyordur, belki bir yetenek sınavı sonucu istiyordur. Belki de arkadaşlar şu an herhangi bir lisans bölümünde veya ön lisans bölümünde mevcut da okuyorsunuzdur. Bunu başka bir üniversiteye kaydınızı yaptırmak istiyorsunuzdur. Bu sene yeni kazandınız. O yüzden siz önceki kaydı sildirmediğiniz için sizlere arkadaşlar e-kayıt imkanı sunulmayabilir. Bunu da zaten E-Devlet'te üniversite e-kayıt kısmını açtığınızda net bir şekilde görebileceksiniz arkadaşlar. Bunun dışında vakıf üniversiteleri dahil olmak üzere neredeyse tüm üniversiteler ve tüm bölümlerde e-kayıt imkanı mevcuttur sevgili arkadaşlar. Öncelikle e-kayıt yaptırmak için e-devlet şifreniz olması gerekiyor ve e-devlete girebilmeniz gerekiyor arkadaşlar. E-devlete girdikten sonra üniversite e-kayıt kısmına giriyorsunuz. Burada arkadaşlar sizden bazı bilgiler istiyor ve bu bilgilerin ardından bazı onaylayacağınız kutucuklar var. Burada işte üniversiteyi kazandığınıza dair ve kimlik bilgilerinizin doğru olduğuna dair arkadaşlar bazı kutucuklar var. Bunları onayladıktan sonra kaydınızı oluşturabiliyorsunuz ve o durumdan sonra üniversitenize e-kaydınızı yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, üniversiteye e-kayıt yaptıran kişiler kesinlikle ve kesinlikle o süreç içerisinde üniversiteye tekrar gitmelerine gerek yok. E-kayıt yaptırdığınız zaman arkadaşlar sizin önünüze bir PDF çıkıyor, bir kayıt belgesi çıkıyor, YÖK onaylı ve bu kaydınızı yaptırdığınızı gösteriyor sevgili arkadaşlar. Bu artık sizin kaydınızı yaptırdığınızın kanıtı oluyor. Peki e-kayıtla durumlar bitiyor mu? Bitmiyor sevgili arkadaşlar. Her üniversitenin istediği farklı farklı belgeler var. Bu belgeleri de sizlerin üniversiteye vermesi gerekiyor. Ancak üniversiteler bunlarla ilgili çok büyük kolaylıklar sağlıyor arkadaşlar. Lise diploması, vesikalık fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi Gibi şeyleri üniversite başladıktan sonra o süreç içerisinde verebiliyorsunuz arkadaşlar. Üniversiteye teslim edebiliyorsunuz. Üniversiteye teslim ettiğiniz zaman da arkadaşlar zaten tüm belgeleriniz tamamlanmış ve dosyanız üniversitede açılmış oluyor. O yüzden oldukça rahat bir sistem. Burada arkadaşlar harç paraları veya üniversite ücretleriyle ilgili de bunu genellikle ders seçimi öncesi yatırılıyor öğrenciler ve ders seçimini bunu yatırdıktan sonra yapıyorlar. Yani daha sonraki süreçte oluyor. E-kayıt sürecinde herhangi bir ücret talep edilmiyor ve alınmıyor arkadaşlar. Şunu da söylemem gerekir. E-kayıtı eğer yaptıramıyorsanız veya İlla da o şehre gitmek istiyorsanız üniversiteye giderek de kaydınızı kolaylıkla yaptırabilirsiniz. Ancak üniversiteye gittiğiniz zaman bu dediğim belgelerin yanınızda olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Üniversitede dosyanız oluşturulacağı için ve bu belgeleri de ne olduğunu öğrenmek için her üniversitenin sitesinde oldukça detaylı bir şekilde var bu belgelerin neler olduğuna dair. Bu belgeleri oradan hangileri olduğunu öğrenebilir ve buna göre üniversitenize giderek direkt müracaat edebilir ve kaydınızı oluşturabilirsiniz. Daha sonraki süreçte sizler de herhangi bir şekilde diploma, vesikalık fotoğraf ve diğer belgeleri bulmakla uğraşmazsınız. Ama il dışında olan arkadaşlarımız için çok büyük bir kolaylık olduğunu söylemek isterim bu durumun sevgili arkadaşlar. Evet, bugün üniversite e-kaydın nasıl yapıldığını ve kayıt sürecinin nasıl işlediğine dair size kısa kısa bilgiler vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi e-Devlet üzerinden gerçekten oldukça kolaylaştıran ve basitleştiren bir sistemi var. Siz de bu sistemi kullanarak e-kaydınızı yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Aman diyelim unutmayın, 22 ve 24 Ağustos arasında üniversitenizde e-kaydınızı yaptırın. Eğer e-kaydınızı yaptırmazsanız ve bu süreç içerisinde üniversite kaydınızı yaptırmazsanız kayıt hakkından vazgeçilmiş sayıyorsunuz ve kontenjanı, sizin kayıt yaptırmadığınız kontenjan ek tercihler için tekrar açılmış oluyor sevgili arkadaşlar. O yüzden bu tarihleri kaçırmamak çok kritik. Hem siz yaptırın hem de başka kazanan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoyu gönderin ve haberdar edin diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.